Dünya gibi bir gezegen hayal edin ama süper büyüklükte. İki kat daha büyük, daha ağır, kalın bir yabancı atmosfere sahip ve uzak bir kızıl yıldızın yörüngesinde. Bu bilim kurgu değil, bu K iki on sekiz b ve James Webb Uzay Teleskobu orada yaşam belirtileri bulmuş olabilir. Bu gizemli dünya uzaylı okyanuslarına ev sahipliği yapıyor olabilir mi? Hadi içeri dalalım. K iki on sekiz b, bilim insanlarının süper dünya olarak adlandırdığı, dünyadan daha büyük ancak Neptün gibi buz devlerinden daha küçük bir gezegen türüdür. Özellikle K iki on sekiz b dünyanın yaklaşık iki virgül altı katı büyüklüğünde ve gezegenimizin kütlesinin kabaca sekiz virgül altı katına sahip. Bu da yerçekiminin bizim burada deneyimlediğimizden yaklaşık bir virgül yedi kat daha güçlü olmasına yol açıyor. Yani K iki on sekiz B'ye atlamaya çalışsaydınız muhtemelen yerden zar zor ayrılırdınız. Ama manzara bu dünyanın dışında olurdu. Bu süper dünya bir kırmızı cüce yıldızın yörüngesinde dönüyor. Güneşimize kıyasla küçük, nispeten soğuk bir yıldız. Ve işin ilginç yanı şu, yıldızı daha sönük olmasına rağmen K iki on sekiz b tam bir yörüngeyi sadece otuz üç dünya gününde tamamlıyor ve hala yaşanabilir bölge içinde rahatça oturuyor. Bu, sıcaklıkların sıvı suyun var olmasına izin verebileceği tatlı bir nokta. Bildiğimiz yaşam için önemli bir bileşen. Ama durum daha da garipleşiyor. Dünyanın azot-oksijen atmosferinin aksine K iki on sekiz b'nin atmosferinde ısıyı hapsedebilen ve yüzey koşullarını önemli ölçüde değiştirebilen hafif bir gaz olan hidrojen hakimdir. Hidrojen bakımından zengin bu katman, dünyadaki bir okyanus çukurunun dibi gibi yüzeyi inanılmaz derecede basınçlı hale getirebilir. Bu da ilgi çekici bir teoriye yol açıyor. K iki on sekiz b bir okyanus gezegeni olabilir. Kalın bir hidrojen atmosferiyle sarılmış ve derin, yabancı okyanuslarla örtülmüş bir dünya. Böyle bir ortamda gezegen, dönen bulutların altında gizlenmiş sıcak, yüksek basınçlı okyanuslarda gelişen tamamen farklı bir deniz yaşamını potansiyel olarak destekleyebilir. Bilim insanları buradaki sıcaklıkların eksi yüz derece Fahrenheit ila yüz on yedi derece Fahrenheit arasında değişebileceğini tahmin ediyor. Evet, aşırı uçlar ama yine de yaşanabilirlik için olası aralıkta. Özellikle de bu yalıtıcı atmosferle, yani K iki on sekiz b'yi hayal ettiğinizde dünyadan daha büyük, yoğun sisle örtülü, soluk kırmızı bir güneşin yörüngesinde dönen bir su dünyası hayal edin, yüzeyinin derinliklerinde yaşam barındırma potansiyeline sahip ana gezegenimizin gizemli, uzak bir kuzeni.
İşte şimdi işler gerçekten heyecan verici bir hal alıyor. James Webb Uzay Teleskobu kısa süre önce K iki on sekiz b'nin atmosferinde dimetil sülfür D M S tespit etti. D M S, bildiğimiz kadarıyla sadece dünyada yaşayan organizmalar tarafından üretilen bir moleküldür. Özellikle dünyanın ekosistemlerinde önemli bir rol oynayan küçük okyanus organizmaları olan deniz planktonlarının bir yan ürünüdür. Dolayısıyla eğer bu tespit doğruysa ilk kez başka bir gezegende yaşam olduğunu güçlü bir şekilde gösteren bir kimyasal imza bulmuş olabiliriz. Şunu bir düşünün. yüz yirmi ışık yılı uzaklıktaki uzak bir gezegende yaşamla bağlantılı bir molekül bulundu. Ancak sürprizler burada bitmedi. J W S T ayrıca metan, C H dört, karbondioksit, C O iki ve su buharı H iki O tespit etti. Bunların hepsi hem biyolojik hem de jeolojik süreçlerde kritik moleküller. Bu gazlar birlikte potansiyel olarak aktif, dinamik bir atmosfere işaret eder. Bir tür yaşamı veya en azından karmaşık kimyayı destekleyebilecek bir atmosfer. Su buharı özellikle önemlidir. Varlığı bir su döngüsü olasılığını akla getiriyor. Yani bulutlar, yağışlar ve hatta belki de K iki on sekiz b'nin yoğun atmosferinin altında gizlenmiş geniş okyanuslar. Eğer durum buysa gerçek bir Hycean dünyasına bakıyor olabiliriz. Yabancı deniz ekosistemlerini desteklemek için doğru bileşenlere sahip, hidrojen bakımından zengin bir okyanus gezegeni. Sıcak, yabancı denizlerde sürüklenen yabancı planktonlar olabilir mi? Yaşam, bildiğimiz gibi değil ama yine de yaşam. Bu bulgular orada yaşam olduğunu kanıtlamıyor, henüz değil. Ama bize şimdiye kadar sahip olduğumuz en kışkırtıcı ipucunu veriyorlar ve dünyanın ötesinde yaşam arayışını heyecan verici yeni bir alana itiyorlar. Karşılaştırmayı inceleyelim. Yıldız türü. Dünya G tipi bir yıldızın Güneşimiz yörüngesinde dönerken K iki on sekiz b kırmızı bir cücenin yörüngesinde dönmektedir. Bu da K iki on sekiz b için daha fazla U V radyasyonu anlamına geliyor. Atmosfer. Bizim atmosferimiz nitrojen ve oksijenden oluşuyor. K iki dash on sekiz b hidrojen ağırlıklı. Yerçekimi. Dünyada bir gram var. K iki dash on sekiz b ek daşamlav saat gram. Okyanuslar. Dünyada tuzlu su vardır. K iki on sekiz b hidrojen veya helyum zengini okyanuslara sahip olabilir. Radyasyon, dünya nispeten korunaklıdır. Kırmızı cüceler gezegenleri patlamalar ve yüksek enerjili parçacıklarla bombalayabilir. Dolayısıyla K iki on sekiz b bazı potansiyel yaşam dostu özellikleri paylaşırken aynı zamanda çok daha sert bir çevrede yaşıyor.
Şimdi hepimiz uzaylı yaşam vagonuna atlamadan önce bilim insanları çok temkinli davranıyorlar ve bunun iyi bir nedeni var. J W S T tarafından tespit edilen D M S sinyali yüzde yüz doğrulanmış değil. Gördüğümüz şeyin verilerdeki gürültü ya da örtüşen diğer kimyasal bileşiklerden kaynaklanan parazit olma ihtimali hala var. Cihazlar ne kadar gelişmiş olursa olsun ışık yılı uzaklıktan gelen zayıf sinyalleri yorumlarken bazen bizi yanıltabilir. Ve D M S mevcut olsa bile bu otomatik olarak yaşam anlamına gelmez. Dünyada evet, D M S okyanus planktonları tarafından üretilen biyolojik bir yan üründür. Ancak K iki on sekiz B'ninki gibi farklı bir ortamda tamamen abiyotik yollarla ortaya çıkabilir. Volkanik aktivite ya da hidrotermal bacalar teorik olarak yaşama gerek kalmadan benzer bileşikler yaratabilir. Bahsettiğimiz ortamı unutmayalım. K iki on sekiz b patlamalar ve yüksek enerjili radyasyon patlamalarıyla ünlü bir kırmızı cüce yıldızın yörüngesinde dönmektedir. Bunlar zamanla atmosferi aşındırabilir veya yüzeyi zararlı radyasyon bombardımanına tutabilir. Yaşamın hayatta kalabilmesi için son derece dirençli olması ya da belki de yüzeyin altına veya kalın okyanusların altına gömülmesi gerekir. Yani evet, çok fazla heyecan var ama hala bilmediğimiz çok şey de var. Bu gizem çözülmekten çok uzak ve uzaylı yaşamı hakkında cesur iddialarda bulunabilmemiz için daha fazla gözlem yapılması şart. Yine de K iki on sekiz b şimdiye kadar incelenen en heyecan verici dış gezegenlerden biri. Potansiyel yaşanabilirlik için birçok kutuyu işaretliyor. Yaşanabilir bölgede yer alıyor, kalın bir atmosfere sahip, su buharı belirtileri gösteriyor ve şimdi muhtemelen yaşamla ilişkili moleküller bile var. Tek başına bu bile onu bilimdeki en önemli sorulardan birinin merkezine yerleştiriyor. James Webb Uzay Teleskobu iki bin yirmi beş yılında dimetil sülfür, D M S veya diğer potansiyel biyo imzaların varlığını doğrularsa gerçek bir paradigma değişimine tanık olabiliriz. Dünyanın ötesinde yaşamın mümkün olduğunu merak etmekten bilmeye geçtiğimiz an. Dünya gibi bir gezegen, uzak bir yıldızın yörüngesinde, uzaylı biyolojisi fısıltılarıyla kulağa neredeyse bilim kurgu gibi geliyor. Ancak bu kez bilim gerçek ve sonuçları muazzam. Gerçekten de evrende yalnız olmadığımızı keşfetmenin eşiğinde olabilir miyiz? Meraklı kalın, ilham alın ve her zaman olduğu gibi yukarı bakmaya devam edin.